Cehennem denen illetin.
Sistem etkinleşti. on dokuz elli üç. Google Google. Ara. Ara. Menü daraltıldı. Düzen. Son arama. Canlı T. Menü aşağıdan yukarı. Canlı T. Canlı T V izle H T T P S iki nokta slash slash w w A T V canlı yüzde sıfır. Yüzde sıfır. İlerleme çubuğu. Basitleştirilmiş sayfa görüntülensin. Geri. Chrome. Medya kontrolü. Kanal yedi canlı yayın. W W W nokta ken Kanal D canlı izle Kanal D Kanal D ana haber pl yüzde sıfır. Yüzde sıfır. İlerleme çubuğu. Kanal D canlı izle.
Peki ama neden? İzliyoruz.
Medya ses kontrolleri. Kanal D. Kanal D canlı. Bin. M.
Çok sıcak.
Bin.
Bir bunaldık mı?
Evet, çok bunaldık.
bin beş yüz. Medya.
Bugünden itibaren önümüzdeki Perşembe gününe kadar sıcak hava dalgası batı bölgelerde, iç bölgelerde etkili olacak.
Kaydırma. on dokuz. Ses.
Sıcak daha da sıcak olacak. Bunaltan hava perşembe gününe kadar da sürecek.
İzmir kırk derece, İstanbul otuz beş dereceye kadar çıkacak.
Hava çok sıcak malum, hafta sonunu fırsat bilen İstanbullular da çareyi sahillerde arıyor.
Bunaldık vallahi evde sıcaktan. Dedik sahile gidelim.
Afrika sıcakları yurdun dört bir yanında hissedilecek. Haliyle uzmanlardan da uyarı gecikmedi. Sıcak havalarda soğuk duşun altına girmeyin.
Tansiyonumuzu yükseltiyor, nabız yüksekliğine yol açabiliyor. Sağlık açısından zararlı olabilir. Ciddi ritim bozukluklarını da tetikleyebilir.
Sahile gidemeyen de soğuk duşa koşuyor ama yapılan en büyük yanlışlardan biri de bu. Çünkü sıcak havada alınan soğuk duş kalbin en büyük düşmanı.
Bunun sonucunda bir kalp krizi riski artabiliyor. Bu gibi çok uç ısı değişikliklerine maruz kalmamaları lazım.
Vücudun aniden ısı dengesini bozup şok etkisi de yaratıyor.
Bir anda evet bir soğukluk geliyor. Biraz ciğerlerim zorlanıyor gibi.
Peki duş suyu sıcaklığı nasıl olmalı?
Ilık suyla duş almak daha iyi olabilir. yirmi üç yirmi yedi derece gibi bir derece herhalde uygun olur.
Ve en önemlisi?
Alıştırarak girmekte fayda var.
Ilıktan soğuğa geçeceğiz. Biraz daha temkinli davranacağız diyelim.
Havaların ısınmasıyla birlikte herkes kendini parklara, piknik alanlarına atıyor. Mideleri bayram ettirecek tatlar içinde mangallar yakılıyor ya da sokak lezzetlerinin peşine düşülüyor. Ancak önümüzde sıraya girdiğimiz o tezgahlarda gizli bir tehlike var. Uzmanlar sıcaklarda dışarıda kalan ürünlerde mikroorganizmaların çoğaldığını, bunun da gıda zehirlenmesine sebep olduğunu söylüyor. İşte detaylar.
Sokak lezzetleri severiz.
Mangalı Türk halkı hep herkes çok sever yani.
Yani haftada bir sefer gideriz. Et, balık, tavuk.
Havalar ısındı, parklar, sokaklar doldu taştı. Mangallar ve sokak lezzetleriyle mideler bayram ediyor.
Kumpiri kızım daha çok seviyor genelde. Biz de genelde kokoreç ya da sucuk ekmek falan onları daha çok seviyoruz.
Bu yiyeceklerin hepsinin de ayrı bir lezzeti var ama dikkat edilmediği takdirde gıda zehirlenmesine sebep olabiliyor. Çünkü
sıcaklığın artması dışarıda olan gıda ürünlerimizin bozulmasının en büyük nedenidir.
Piknik sırasında da yaz keyfinin zehire dönüşmesin diye dikkat edilmesi gerekenler var.
Buzdolabından hazırlayıp soslayıp götürüyoruz.
Çiğ eti aldıysak soğuk zincirin kırılmaması lazım. Burada en önemli şey budur. Buzluktan çıkardığımız ısı ile bir saat iki saat gibi uzun bir süre sıcak ortamda beklememesi lazım.
Birçok sokak lezzetini tatlandıran mayonez de sıcak havalarda tehlikeli.
Dönerlerde de artık mayonez olmaya başladı. Yanda duruyor adamın hemen hızlıca yapmak için. Hiç dolapta görmedim ben.
Mayonezdeki risk çiğ yumurta içerisine ilave edilir. Isının artmasıyla beraber mikroorganizma sayısı artar ve o da ürünümüzü bozar. Kumpiri bozabilir, sosisleri, sandviçleri bozabilir.
Aynı tehlike sıcakta bekleyen sebzeler için de geçerli. Peki gıdaları yaz sıcağından nasıl korumalı?
Çok basit, bu her evde bulunuyor. Buz parçaları yapabiliriz. Bunları bu şekilde ürünlerimizle beraber soğuk zincir kırılmasın diye buz parçaları taşıyabiliriz. Varsa soğutmalı çantalar oluyor. Soğutmalı çantalarda taşıyabiliriz.
Zaten biz buz kalıplarının içerisinde sandıklarımız var. Onları da getiriyoruz giderken. Ama tabii sıcaklara dikkat etmemiz gerekiyor.
Yaz aylarında milyonlarca tatilci Ege ve Akdeniz'e akın ediyor. Ancak son yıllarda tarım turizmi de dikkat çekiyor. Sıradan tarlalar ekilen lavantalarla eşsiz görüntülere sahne olurken tatilciler hem günübirlik turlara katılabiliyor hem de mor tarlalarda gezip bol bol fotoğraf çektirebiliyor.
Artık rota tarım turizmine döndü. Lavanta tarlaları mora büründü. Gezenler lavantaların kokusuyla büyülenirken hasat da yapabiliyor.
Birçok yerden, İstanbul'dan özellikle ziyaretçilerimiz geliyor.
Deniz, kum, güneş turizminden sonra artık yeni moda tarım turizmi. Kırklareli'nin Vize ilçesindeki tarlalarda lavantalarla doldu taştı.
Burası Türker ailesinin muhteşem bir lavanta tarlası. Ee, çok güzel bir koku var. Süper, ne güzel.
O tarlanın çok özel bir hikayesi var.
otuz beş yılını macurlarına veriyor.
Atatürk'ün emaneti. Atatürk'ün bize e, Bulgaristan'dan dedelerimin geldiği zaman verdiği bir tarla. E, üç buçuk dönüm bir yer burası.
Bölgede her yer rengarenk. Lavanta tarlaları çevre illerden gelen tatilcilerin uğrak noktası.
Kırklareli Vize'de küçük yayladayız. Mis gibi rüzgar esiyor ve lavanta kokuları geliyor. İkinci lavanta bahçesine geldik.
Buradaki tarlalar da atıl durumda. Bizim tarlamız da o şekildeydi. Biz de bu atıl tarlayı değerlendirmek için iki bin on dokuz yılında eşimle beraber burayı lavanta ektik.
Türkiye'nin her yerinden gruplar geliyor. Lavanta yağından sabununa kadar, E, parfümü ne kadar? Tek kelimeyle harika.
Tatilciler tarlalarda kartpostalları aratmayan fotoğraflar çekiyor.
Ee, bizim lavantalarımız angustifolia türü lavantalar. Ee, uykusuzluğa iyi geliyor, sivrisinek ısırıklarına iyi geliyor.
Ve hala tatil planı yapmayanlara da çağrıları var.
Yurt dışına vize alamıyorsanız vizeye gelin, burada <laughs> ücretsiz, vizesiz bile <laughs> burayı bahçelerimize vizesiz alıyoruz.
Kanal D Haber'in sonuna geldik. Bizden hemen sonra Kuzeyinoğlu Volkan Konak ekrana gelecek. Sakın kaçırmayın. Yeniden görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Kanal D Haber'de kalın. İyi akşamlar.
Sadece natürel pırlanta. Sina Pırlanta. Aşka atılan imza. Sadece natürel pırlanta. Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Dündar Çorap, Kuzey'in oğlunu sunar.
Sekme. Aşağıdan yukarı doğru, geri. Ana. Sistem, Google. Tablo. Google. Sis, YouTube. YouTube. Yayın. Shorts.
Çatma ne olur kaşını, sil gözünün yaşını, sol yanım.